Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Teşekkürler, ben çok çok iyiyim. Şimdi e, konuya geçmeden önce hemen bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Discord hesabımız var bizim. E, Discord ekibimiz. Aşağıda linki mevcut, katılmak isterseniz. yüz kişiye yaklaştık ve bu yüz kişi de tamamıyla aktif arkadaşlar. E, her gelene ekip ve oyuncu ünvanı veriyoruz. E, yarışlar yapılacak. E, onun haberini de e, ben Discord'dan vereceğim. Ee, iki tane bizim skincimiz var orada. İstediğiniz skinleri yaptırabilirsiniz. Ee, mesela multiye giriyorsunuz. Tek başınıza oynamak istemiyorsunuz. Hemen oradan birisini çağırıp oynarsınız. Ee, sesli kanala gelip e, orada konuşabilirsiniz. İşte müzik kanalı var. Oradan istediğiniz müzikleri seçebilirsiniz. Ee, sohbet havasında güzel bir ekip arkadaşlar. Ee, umarım daha da büyürüz. Çünkü Türkiye'nin en büyük Bus Simulator Ultimate Discord hesabında olacaksınız. Şimdi e, asıl konumuza gelelim. Otobüslerdeki iç aydınlatma gelecek mi? Şimdi gerçek hayatta da olan bir şey e, iç aydınlatmadır. Ama bu oyunda yok. Her güncellemede e, işte gerçek hayata uygun bir şekilde güncellemeler geliyor. E, eminim ki iç aydınlatma mutlaka gelecektir. Ama ne zaman gelir onu bilmiyorum. Ee, hani ihtiyaç olan bir şey. Herkes e, soruyor. İşte Zuuks Gaming'de bundan haberi mutlaka vardır. Eğer yoksa da biz hemen bunun videosunu işte çekiyorum. Ee, buradan umarım hani dikkatlerini çeker. Çünkü biliyorsunuz e, şu anda en aktif Bus Simulator Ultimate videolarını çeken benim arkadaşlar. Her gün iki tane video gelmeye devam ediyor. E, iç aydınlatma nasıl olacak? Ben size şöyle söyleyeyim. Bir tek e, işte e, kaptanın olduğu yer değil, tüm kabin boyunca ilerleyeceğini düşünüyorum. Hani olursa bile bence güzel olur. Farklı renk seçenekleri gelebilir. E, işte biraz kısık, en iyi aydınlatma işte uyku modundaki ışıklar hani böyle biraz daha kısık. Böyle e, nasıl diyeyim? Bir tane lam ampul vardır, onu e, anahtarından çevirerek, hani yuvarlak anahtarlar olur, çevirerek hani kısarsınız ya, aynı onun gibi e, en kısık, orta ve en güçlü ışıklar şeklinde e, gelebilir bu güncelleme. Yani şimdi içi aydınlatma e, cidden güzel olur bence. Oyuna farklı bir renk katar. E, bayağı iyi olur diye düşünüyorum. Umarım e, o güncellemede yakın bir zamanda gelecektir. Merakla bekliyorum, bakalım ne zaman gelir. Eğer bu tür sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın da e, bunu hepsini sizlere bilgilendirmek için videosunu çekeyim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.